Abi Manuş Baba'yla akrabalığım var mı? Manuş Baba'yla yakın akrabalığım var mı? Manuş Baba'yla akrabalığım var arkadaşlar. Manuş Baba zaten benim. Yakınım yani bayağı. Çünkü benim kardeşim. Manuş Baba'yla akrabalığım var. Bakalım Manuş Baba'ya. Kutali 53 Prime'le abone oldu. Hoş geldiniz. Manuş Baba benim yan çar kardeşim. <laughs> Ulan yemin ederim Manuş Baba benim lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ediyorum. <laughs> Ulan Manuş Baba benim lan. Ah. Şöyle düz saç olsa baba aynısı işte. Ulan harbiden Manuş Baba adam şaka yapıyor ama. Adam şakasını yapıyor ama adam doğru söylüyormuş lan kardeşim. Saçlar düz olsa Manuş Baba benim lan ah. Ah. Baba ya bu Dark dizisine inanıyorum ya ben. Bu Dark dizisine inanıyorum ya. Adamlar orada boşuna size anlatmıyor ya bazı şeyleri.